Günaydın. Evet. İki gün üst üste vizelerim var. Ben de dedim ki bayağıdır da çekmiyorum. Bir vlog çekeyim. Şöyle çalışırken vize haftası tadında. Vizelerim var, erken kalkayım dedim. Ama sekize alarm kurdum erteleyip şu an kahvaltıya on birde anca gidebiliyorum.
Taraftan yan tarafa. Abla.
Hurma, yoğurt, hurma, yoğurt, fıstık ezmesi ve mısır gevreği. Çok minnoş oldu. Kahvaltıdan gelip tekrar bir şeyler yediğim için bir buçukta gidiyorum. Ama gidiyorum sonuçta, gidiyorum. Toplam bir buçuk saat çalışabildim. Başka türlüsü verimsiz oluyor. Ve bu üstümle nar ayıkladım. İkinci tur. Şimdi akşam yemeğine gidiyorum. Aslında çok acıkmadım ama altı buçuğu geçirmeden yemek istiyorum. Geri gelip biraz ders çalışıp yatmadan da duş alacağım. Üçüncü tur.
Mis gibi bir duş aldım. Ama şu an ne yapasım var biliyor musunuz? Bitirmem gereken bir ünite daha var. Sonra iki ünite kalıyor. Bayağı kolaylamış oluyorum. Ama duştan çıktığım için şu an <laughs> şu an bunu yapasım var. Olmaz. Ne yapmamız lazım? Böyle hafif e, başım ağrıyor. Ve biraz da kırgın hissediyorum. O da arkadaşımız hastaydı. Ondan herhangi bir şey bulaşma ihtimaline karşı limon ve minik bir zencefil var. Şöyle şunlardan güzel bir çay yapalım. Bir de bal koyalım. Odada kimse yok diye de rahat rahat konuşuyorum vallahi. Şimdi ne yapsam ne yapsam. Dizi izlemek istiyorum yatıp. Kalkacağım. Saat kaç? sıfır dört. Bundan yarım saat sonra sizi etüt odasından güncelleyeceğim. Söz, kendime söz. K Y K kahvaltısı. Patates. Çalışma odasından kitaplarımı aldım ve şimdi çantamı hazırlayıp kütüphaneye gideceğim. Kütüphane çantamda ne var videosu. <laughs> Öncelikle çalışacağım kitaplar. Sonra kütüphaneye teslim edeceklerim. Bir şey hazırladım. Hurmalı ve yoğurtlu. Su alacağım. Termosa su şey yapmayı unutmayalım. Klasik kütüphane kombini. Evet, termosumuza sıcak su doldurdum ve şu şahısla kütüphane serüvenine başlıyoruz. Ama Berfin Hanım merhaba.
Merhaba.
Bu vlogda görünmemiştiniz. <laughs> Bir gün boyunca sadece.
Biraz ayrı kaldım.
Evet. Nedir bu ayrı kalmamızın sebebi?
Yaşam gayesi.
<laughs> Herkes ekmeğinde. Berfin'in özel isteği üzerine buraya geldik. Burada durduk. Neredeyiz? Çok güzel bir yerde ders çalışıyoruz.
Sessizce ağlar yolu gözlenen.
Aşk geldi direkt. Kampüs fiyatları. Oh, çok güzel. yirmi beş kuruşumuz var mı? Greyfurt ve nar. Sınav öncesi bunlar zihnimizi açacak. Şimdi bir burger yedik Çampark A V M'de. Ve kütüphaneye gidiyoruz. Berfin Özdemir ve ben artık yurda gidiyoruz. Pilimiz bitti. Ama ama yurtta da çalışacağız.
Evet.
Üf, çok güzel görünüyor. Berfin'le son son notları okuyacağız, bakacağız. Ezberleyerek gidelim.
Birincisi nerede? Sen bunlara not aldıysan bunlardan gidelim.
Onlardan mı gidelim, kitaptan mı gidelim?
Bence buradan gidelim. Özet.
Tam beş adımda, tamam mı? Bir. İyi geceler. Sınava geldim. Son son bakıyorum. Yani bu sınava ne kadar çalışırsan çalış. Zordu ya. Yapamadım. Yapamadım, yapamadım hissediyorum şu an. Sınavı bayağı zorlu atlattıktan sonra şimdi bir arkadaşımızın evine gidiyoruz. Orada birlikte, ay ne güzel güneş var. Hep birlikte çalışacağız. Yarın da hava çok güzel, ol- çok kötü olacakmış pardon. O yüzden böyle kapkalın giyindik. Burada kalacağımız için. Saçım berbat dağılmış durumdayım. Pazara uğradık. Pazarda mandalina ve göbek marul. Şimdi markete gidiyoruz. Geldim. Ustam ne pişiriyorsun bize?
Ustam şifa mı yapıyorsun?
Domates çorbası. Çek beklentileri var.
Ee, yani domates çorbası hafif mayhoş bir tadı
Hiçbir şey.
Yani adam olan yapar yani.
olsun. Onu istiyorum yani. Domates çorbası bu şekilde.
Birlikte aynı yola çıktığınız arkadaşlarınızı doğru seçin. Yarım saattir burada oturuyorlar. Ben bir fiil mutfakta çalışıyorum. Bir fiil. Şu bulutların güzelliğine bakın. Menümüz pilav, köfte, patates, domates çorbası, kıtır ekmekle. Kıtır ekmek de burada. Humus ve salata. Ondan. Aa ve kola. Evet Dündar Bey. Yemekler hakkında ne düşünüyorsunuz? Öncelikle çorbayı yorumlayalım.
Çorba çok güzeldi. Genel olarak hepsi çok güzeldi. Ben hiçbirini birbirinden ayırmıyorum ve hepsine on üzerinden on veriyorum. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Berfin Hanım, yemekler hakkında ne düşünüyorsunuz? Öncelikle çorbadan başlayalım.
Çorbayı kendim yaptım diye söylemiyorum, harika olmuş. İçtiğim en iyi çorba diyorum. Onun dışında kıtır ekmek de harika olmuş. Diğerleri de güzeldi gayet.
Peki sizce Dündar Bey sizin yemekleriniz hakkında ne söylemiştir?
Dündar her zamanki gibi yüzüme gülüp arkamdan konuşmuştur diye düşünüyorum. Puanlamada görüşeceğiz.
<laughs> Evet Zeynep Hanım, bu akşamki menü hakkında neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle çorba hakkında konuşmak istiyorum. Kıvamı çok güzeldi. Bir kere e, süt koymasına rağmen çorbayı kesmemişti. Kıtır ekmekler çok yağ çekmişti. Kaşarı çok koymuştu çorbalara. Pilav harika olmuştu. Köfte zaten hazırdı. Köfte vardı. Salataya en son bir nane girmiş anlamsız bir şekilde. Hiç beğenmedim. Humus vardı. Humusu da zaten hazır. Her şey hazır alınmış. Bilmiyorum.
Berfin Hanım sizin için bu kadar olumsuz konuşmamıştı. Bu konuştuklarınızı duyunca çok sinirlenecek.
Berfin Hanım'ın ne dediği hiç umurumda değil. Ekmeği kızartırken koyduğu yağa baksın. Hiç beğenmedim. Salataya koyduğu nane. <laughs>
Anlaşılan bu, buralar çok karışık.
Hünkar. Aşk yaşıyor Hünkar.
Hapşırıyor bir de.
Hapşırıyor ya.
Çünkü ben onu oradaki pencerenin altına...
Ya evlenilecek erkek Dündar Dabazoğlu. Şuraya Instagram adresi <laughs> bırakıyorum. Evlenilecek kadın.
Kanka ben genel olarak yulafı sevemedim ya. Bok gibi.
Yarın yap. Söyle işim olmaz.
Ya biz garip insanlar mıyız ya? Hiçbir iş yapmayıp bütün bulaşıkları bize attı. Hı.
Köfteyi ben kızarttım, patatesi ben kızarttım, pilavı ben yaptım.
Çorba, patates soyma, soydu çocuk.
Bir çorbayı servis yaptım. Siz orada videoya çek otururken
Ama nar ayıklamak zor bir şey.
ve
Dünden çok yavaş olduğu için on iki saatte bir bulaşık yıkıyorum. Ama olsun.
Ee,
Ne hala küçük bir kadın dansı. Hiç mükemmel olmadım, olduğum yeter.
Günaydın. Öğrenci evinde sabah kahvaltımız. Domates çorbası. Teşekkürler.
Günaydın. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.